Sayın misafirlerimize hoş geldiniz öncelikle. Bizi burada bu mutlu günümüzde yalnız bırakmadığınız için çok teşekkür ederiz. Bu meslekte 8. yılım, 5 yılı dışarıda, 3 yıldır profesyonel olarak 4 yılda yapıyoruz ve güzel bir mekanımız var 4 yılda. Buraya da ikinci bir şubemizi açalım. Mehmet Sinan kardeşimle beraber kafa kafaya verip bu şekilde bir hizmet sunmak istedik. Bu lezzeti bir tek 4 yol değil, İskenderun, Hatay duymasını istiyoruz. Yeni bir marka doğuyor diyebiliriz şu anda.
Ben Mehmet Sinan Çelik, hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle onur verdiniz, gurur verdiniz. Çok teşekkür ediyorum. Ticarete ilk adımımı atıyorum ben bu şubeyle. İnşallah Allah hayırlısını verir. Sizlere en iyi hizmeti sunmak için elimizden geleni yapacağız. Hepinize çok çok teşekkür ederim. Afiyet olsun.
Öncelikle yeni açılan bu yerimizin herkese hayırlı olmasını diliyorum. Sizlere de hoş geldiniz diyorum. İskenderun'umuza hayırlı olsun diyorum. Başarılar diliyorum. Hayırlı olsun herkese.
Bugün İskenderun'umuzda yeni bir işletmenin faaliyete geçmesi münasebetiyle hepimiz bir araya gelmiş bulunmaktayız. İskenderun gerçekten ekonomik olarak canlı bir şehrimiz. Dört yoldan sonra burayı tercih etmesi buradaki hareketliliğin bir işareti. Önce iş yeri sahiplerine, sonra çalışanlarına, sonra da burada hizmet alacak müşterilerine hayırlar getirmesini diliyorum. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun.